Rahat değil misin?
Çok hep böyle istemiştim. Hatta keşke sandalye ters olsa da 3-5'imiz otursaydık <laughs> ayaklarına öyle tadını çıkarsaydık.
Su falan içer misin?
Sandalye oturduktan sonra içemem çünkü gider yani. <laughs> Ben ne dediğimi bilmiyorum şu an.
Su falan içer misin?
Su vallahi varsa içerim.
Su yok.
Falan var mı?
Şakacı mısın sen?
Bir su içsem aslında çok daha yetenekli olduğumu göreceksiniz. Çünkü dilim damağım kurudu. Abi çünkü benim iri olan boğazıma falan da vurduğu için <clears throat> boğazımda böyle bir affedersin kırçıllama oldu. Yani öyle derler Anadolu'da, kırçıllandı mı boğazım diye. Ya da evet.
Arkadaşım, sapıklara normalde su vermezler biliyorsun değil mi?
Niye kudururum? O kuduz değil miydi o? <laughs> Ben hep bunların National Trafik'te öğrendim.
Sapık insanlara su bile verilmez.
Evet.
Her çıkan sahneye her çıkan seyirciye asıldığın için sapıklığın tescillendi.
Estağfurullah hocam, ben asılmak değil. Şimdi ben iletişim kurmaya çalışıyorum. Yani seyirciyle iletişim.
Öyle mi? Göstereyim mi?
Öyle. Estağfurullah. Onunla da ilgili örnekler var mı elimizde?
Var.
Ha. Çok heyecanlıyım. Gerçi çok özledim yani. Birkaç kişiye böyle sarılıp öpmek istiyorum. Bekar olanlardan.
Sen kızla muhabbete devam et.
Nasıl gidiyor? Ne yaptınız ya? Sen bekar mısın? Evlisin. Oo, çok tatlı. Allah mesut etsin. Yani gerçekten.
Bizim yüzümüzden oldu.
Ya senin canın sağ olsun ya. Bekar mısın sen?
Hoşlandım. Bu halinizle de sevdim sizi. Bence nişanı atın. Çünkü yol yakınken atın. Yani çocuğu da bu... Nerede delikanlı?
Burada değil.
Burada değil mi? Aman o zaman ya. Şimdi ben hastalarıma hep yakın olmak isterim.
Arkadaşım çok gerizekalıca bir yerden gidiyorsun.
Evet.
Çok artık öpüşme anına gel.
Evet.
Neredesiniz? Köprünün üstü. Haydi. Aydan Hanım. Çocuk 2 sene sonra gelmiş. Sen sevdiğin kızı görmüşsün. Böyle mi karşılaşma olur? Ne yapıyorsun?
Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Allah'ın sapı. Tam orada durdu.
Tam burada durduk.
Döndü. Seni öpebilir miyim dedi.
Evet, aynen öyle.
Şimdi buradan sonrası çok önemli soruşturma için. Çünkü adamın duygusunu da anlamam lazım yani.
Sakın. Sakın. Hanımefendi önce bel çukuruna koyacaksınız, söyleyeceksin. Sonra o...
Koydu elini.
Evet arkadaşım sen de kızın sağ omuzuna elini atacaksın.
Oh, hey! Tamam. Oh. Hemen rahatlatırım.
Tamam.
O tarz kadınlara karşı yumuşak davranan bir insan.
Tamam. Şimdi konuş arkadaşım. Öpüşmüşsünüz. Tam öpüşme anından geri dönüşü alayım.
Ama tam o anı bağlayayım mı?
Hayır bağlama. Kızı gördüğün anda vuruldun.
Aa, çok güzel. Dedenizin prostatı iyileşmez ama sizle ilgili bir sıkıntı varsa bakabilirim.
Arkadaşım.
Doktor olarak yaklaştığın zaman ne olacak? Diyecek ki o benim doktorum. Efendim ben para veriyorum saate. Dinlesin beni. O şekilde değil Melisa'cığım. Kaç yaşındasın? Bayanlara yaş...
Arkadaşım.
Ne?
Kaşınla, gözünle, mimiklerinle, hareketlerinle onlara kalkın da bana yer verin yap. Allah'ın sapı 80 yaşındasın. Ve yolcular siz panikle yerlerdesiniz. Atın kendinizi yerlere.
Ya bayağı atıyorlar ya.
Ve sen arkana dön. Tehlike geçti konuşması yap.
Tehlike geçti.
Ne yapıyorsun?
Hayır, müşterinin yüreğini okşamakla korktular çünkü canım ya.
Sapık! Bir sürprizim vardı.
Bir sürprizim var. Bir şey giymedim.
Arkadaşım! Arkadaşım teselli et.
Hangisini?
Hepsini sırayla teselli edip yerine gönder.
Asifer. Osman canım geçmiş olsun, sağ ol. Yenge merhabalar. Üzülme.
Üzül ağla. Kestik o olmadı.
Olan da oldu oldu ya, oldu ya.
Ona daha yakın yaklaş.